Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Mart haftası ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor, bunların üzerinden geçelim. Arkadaşlar haftaya Merkür damgasını vuruyor resmen. Merkür çok aktif durumda, çok fazla kombinasyon içerisinde ki Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen olduğu için ne pozisyonda olduğu sizler adına önemli. Hemen özetleyelim neler var. Haftanın başında arkadaşlar Merkür sırasıyla önce Jüpiter'le sonra da Neptün'le kavuşum gerçekleştiriyor. E, haftanın sonuna doğru geldiğimiz zaman Plüton'la da pozitif yönlü bir e, etkileşimi var Merkür'ün ve haftanın sonunda yirmi yedi Mart tarihinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bir e, yorumlamamız gerekirse, öncelikle tabii ki Merkür'ün Jüpiter ve Neptün kavuşumlarından bahsedelim. Hepsi Balık burcundalar. Merkür de orada zaten halihazırda ve ilgili alan sizin adınıza iş ve kariyer gündemlerini ifade eden alanınız demiştik. E, hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak ilham gerektiren işler, meslekler, kariyer planlamaları bu dönemde daha sık karşınıza çıkacaktır gibi duruyor. Merkür'ün Jüpiter kavuşumu işinizle, kariyerinizle alakalı konularda yeni anlaşmalar, sözleşmeler, finansal anlamda kazanç sağlayacak fırsatları beraberinde getirecektir size. Merkür'ün Neptün kavuşumunun yer alıyor olması, işte o hayal gücünüzü kullanarak yapacağınız iş ve projelerden ekstra para gelmesi yönünde etkiler barındırabilir. Hayalini kurmuş olduğunuz iş fırsatlarının karşınıza gelmesi yönünde etkiler barındırabilir arkadaşlar. Bu kısımları sizler adına gerçekten çok iyi. Şimdi haftanın sonuna doğru geldiğim zaman Merkür'ün Plüton'la da pozitif etkileşimi var. Plüton Oğlak Burcu'nda, e, bu Plüton'un Oğlak Burcu'nda yer aldığı kısım arkadaşlar sizin adınıza hani e, üçüncü şahıslardan size gelen paraları simgeleyen alanı aslında gösteriyor. Yani eşinizin kazançları olabilir, ortak işleriniz varsa oradan gelen gelirler olabilir, banka kredileriyle alakalı olan konu olabilir, e, miras, nafaka gündemleri olabilir, sponsor gelirleri olabilir. Her türlü hani üçüncü şahıslardan cebinize giren paraları gösteriyor. Dolayısıyla Merkür'ün Plüton pozitif etkileşiminde olması gene işiniz ve kariyerinize bağlı bir takım durumlar sebebiyle elinize geçecek ekstra güzel paraları, destekleyici etkileri beraberinde getiriyor diyebilirim. Ve tabii ki hani işinizden kazanacağınız paralarla hani kendinize borç olarak görmüş olduğunuz şeyleri kapatmak ve bu sayede finansal anlamda dengeyi sağlayabilmek durumu da yine bu etkileşimle birlikte mümkün olabilir. yirmi yedi Mart tarihinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. on bir Nisan'a kadar da orada kalacak arkadaşlar. Bu alan da çok güzel bir alan tabii ki Koç burcu. Sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, gerek kariyer kazançlarıyla alakalı gündemi ifade ediyor. Ee, büyük şans evidir burası. Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte ki Merkür Koç burcuna kendini daha odaklı hisseder. Yani Balık burcundaki o kafa karışıklıkları, odaklanamama sorunları ortadan kalkar arkadaşlar direkt. Hani daha sonuç odaklı, daha kesin, daha kati, hani daha kendimizi verebileceğimiz, daha konsantre hareket edebileceğimiz bir dönem başlar. Siz ikizler burçları için çok önemli çünkü Merkür yönettiği için ikizler burçlarını, e, onun Koç burcuna geçmesiyle birlikte sizin de silkinip kendinize gelmenizi bekleyebiliriz. Bu süre zarfı içerisinde hani sosyal çevrenizin genişlemesi, Yeni arkadaş gruplarına dahil olmak, işte ne bileyim sosyal, toplumsal kurum ve dernekler faaliyetinde çalışmak, hani o toplumun yararına olabilecek derneklere üye olmak, S T K'larla ilgili işleriniz, projeleriniz varsa onları hayata geçirmek yönünde gerçekten güzel etkiler sizlerle birlikte olacaktır arkadaşlar. İletişimlerinizin hızlanabileceği ve artık hani sosyal çevrenizdeki insanları avucunuzun içine alabileceğiniz bir dönem belki bu süreçle birlikte gündeme gelecektir diyebilirim. Bu haftayla alakalı yirmi iki Mart da önemli arkadaşlar. Burası biraz stresli bir etki var burada. Mars'la Uranüs arasındaki stresli etkileşim devreye giriyor. Şimdi Mars Kova burcunda epey uzun bir zamandır. İlgili alan sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyer, hukuksal davaların olduğu alanı gösteriyordu. Mars'ın bir süredir burada ilerliyor olması bu saydığım alanlarda biraz daha fazla mücadele etmeniz, biraz daha fazla çaba göstermeniz yönünde ortaya çıkmış olabilir. Belki bir hukuksal davanın ortasında da kalmış olabilirsiniz. Uranüs ise Boğa burcunda arkadaşlar. Bu alan sizin için aslında gizliden gizliye sizi endişelendiren konuları aslında ifade ediyor. Biraz böyle inişli çıkışlı ruh hali yaratan bir potansiyel de sunuyor size şu anda. Şimdi Mars'la Uranüs arasındaki stresli etkileşim finansal, parasal konularla alakalı dikkatli olmak gereken bir süreci gösteriyor. Belki bir hukuksal bir davanız varsa buralardaki para kayıplarına işaret ediyor da olabilir. Veya ne bileyim yüksek öğrenim, akademik kariyer, işte yurt dışı bağlantılı işleriniz, projeleriniz varsa oralarda gene para kaybına sebep olabilecek bir takım beklenmedik gelişmeleri sizin dışınızdaki şartlar ve koşullar gereği önünüze getirebilir arkadaşlar. Biraz böyle temkinli hareket etmeniz gereken, finansal anlamda kesinlikle riske girmemeniz gereken bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan dünya üzerinde Mars-Uranüs'ün stresli etkileşimleri sismik faaliyetlerde artış da verebilir arkadaşlar. Yani çünkü Uranüs zaten Boğa burcunda, toprak elementi. Hani toprak kayması, yanardağ aktivasyonlarıyla alakalı olan konuları belki biraz gösteriyor olabilir. E, bir savaş gündemi var içinde bulunduğumuz günlerde. İşte Uranüs işin içinde olduğu için belki nükleeri içinde barındıran konuların savaşa müdahil olmasıyla ilgili gelişmeleri belki bekleyebiliriz. Umur, umuyorum olmaz bu ama hani aklımızın bir kenarında bulunsun, böyle bir ihtimal de beraberinde getirebilir. E, onun dışında sert hava koşullarını getirir. Hani elektrikli, bol yıldırım, bol gök gürültüsü, sert rüzgarlar, hani böyle bir biraz böyle o koşulların hani mevcut hayat şartlarını zorlayacağı etkilerin ortaya çıkabileceği sonuçları doğura, doğurabilir. İşte yirmi iki Mart e, civarındaki tarihlere e, dikkat etmemizde fayda var. Özellikle de finansal konularla alakalı demiştik. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili İkizler Burçları.